Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Yeni serimizin ilk ikinci bölümü. Ya, buralar kural durmadan mesaj atıyor. Mustafa. Şimdi ben tamamlamıştım. Hemen salladım bir tane bölüm. Yok. Hemen yapıyorum. Evet, güzel. Arkadaşlar bugün boss'u geçmeyi düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Yani geçebilirsek tabii, iki canımız var. Evet evet evet. Gel bakalım. Hop. Evet. Şu an ilkinde ilkini Oha. Lan Allah belanı. Ama hayır bak, en zorlandığım bölümdü bu. Bunu fake yapalım. Lan hayır. <laughs> Bütün hakkım bak. O kadar çıkmayacağız demek ki. <laughs> Geçemedik. Bakalım. Aa tamam, görüşürüz.